Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Yunancraft'ın altıncı bölümünde heykel yapacağım. Geçen tur size bir söz vermiştim. O yüzden şimdi heykel yapacağım. Ya insan heykeli yaparım ya da Vareg muhafızı heykeli de yapabilirim. Biraz ama adam keseceğiz. Şimdi gece olduğundan ve fırtına koptuğundan etrafta ben bir geceliğin yatacağım. Cadı var. Cadı var. Bir operasyona gideceğiz. Ya da gitti herhalde. Uyuyorum. Uyandım, tamam. Şimdi ilk heykelin yapılacağı yeri seçeceğiz. Ama bu cadıyı bir öldürelim. Bu uğursuzluk getirir bize. Cadı var. Şimdi e, şurada kanalizasyon sistemimiz vardı eski yaptığımız. Burada köylü merkezi var. Nereye yapacağım? Ben köylü merkezine yapacağım heykelimi. Bakın, tabanları su şekilde olacak. Bura bura bura. Bura bura bura. Bura bura bura. Bura. Ee, biraz andezit. Andezitlerle yapacağım geri kalanını ama bazı görünmeyen tabanlıkları videoda zaten görünmeyecek. Bir dakika. Bunları alayım ben. Bakın. Buralar toprak olacak. Sonra buralar taş olacak.
Bu şekilde. Burası da toprak olsun. Ee, bir de bir de yok. Şimdi gidip kendimize biraz taş toplayacağız. Bir merdivenime de tır merdivenime de tırmanayım. Gidip kayalarımı alacağım. Tamam, aldım. Bir kurabiyemi de yiyeceğim. Bakın. Buralar, buralar, buralar. Bu şekilde yapacağız. Tamam. Ee, bu heykelimiz biraz hmm, kötü olabilir. Şimdi buraları böyle yapıyoruz. Bu kollar ne ya? Canavar gibi oldu. Şimdi buraları da dolduruyoruz. Hmm. Bunu böyle koyalım. Ee, sonra bunu böyle, bu böyle. Bakın arkadan çıkış da yapacağım buraya. Bu şekilde.
Bakın çıkacağız buradan. Hem. Bunu buradan. Tamam. Çıktık. Buradan da bir teras yapacağım. Nasıl oynanırı nasıl açmayı basaldım. Tamam. Bunu da yaptık. Canavarımız tamamlandı. Bunu şimdi biraz Varek muhafızına benzetmek için kendime demirden bir şeyler yapacağım. Ee, demir blok nasıl yapılıyor? Hmm. Demir bloğu şöyle yapacağız galiba. Ee, benim şimdi çalışma masasına ihtiyacım var. Demir blok için. Demir bloğu. Hmm, ham demir bloğu da var. Ben bir demir bloğu yapacağım. Biraz daha demir var mı? Yok. O zaman başka değerli neyimiz var? Tamam, demirleri alıyorum. Ama biraz demir krizine gireceğiz. Demirimiz yok çünkü elimizde. Şu anda. Kılıç ve balta için yok. Kalkan ve balta için kullanacağım bunları. Ee, bir de topraktan da sapları yapacağım. Daha güzel olsun diye. Bu biraz çapaya benzedi ama kalsın yine de böyle. Kalkan detaylarını da yapacağım.
Yani yüz hariç her şey güzel oldu. Yüzde de zaten e, içine çıkmak için yap. Buradan giriyoruz. İzliyoruz manzaramızı. Heykel, heykelimizi de yaptık. O zaman bu heykel manzarasında videoya like atıp abone olduysanız videomuza burada son veriyoruz.